Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane Yunus polisi devriyelerine devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi karşımızda çok yakışıklı bir Yunus memuru var. Bugün arkadaşlar efsane Yunus polisi serisinde devam etmekteyiz ve gün <laughs> 6789 falan. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine karakolun önündeyiz. Lakin fazla kalamayacağız. Çünkü altımıza efsane hızlı bir araba verdiler ve bizi ta haritanın öbür ucuna, yani şehrin diğer ucuna gönderdiler. Bugün orada hız kontrolü yapacağız ve insanların kurallara uyup uymadığına dikkat edeceğiz. Yalnız fark ettiyseniz şehirde bir değişiklik var. Şu ikiye ayrılmış billboard'dan bahsetmiyorum elbette ki. Gördüğünüz gibi şehirde trafik az. Çünkü bugün arkadaşlar şehirde fazla insan kalmadı. Herkes kış tatili yapmaya gitti ve maalesef ki sadece gidemeyenler kaldı. <laughs> Gördüğünüz gibi insanlar burada takılıyor. Biz de şimdi şehrin uzak noktasına gideceğiz. Yalnız ondan öncesinde size hemen arabayı şöyle tanıtmak isterim. Gözlüğüm engel olmazsa. Gördüğünüz gibi burada efsane bir McLaren P1 var arkadaşlar. Ve bu Yunus envanterine yeni katılmış bir araba. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika bir şey arkadaşlar. Her detayı bir emek. Şunun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir araba. Ve bugün anahtarı bizde. Bakın. Geçelim içine. Bu rahatlık değil de. Nedir arkadaşlar? Şu karizmaya bakın. Çok güzel. Gördüğünüz gibi haritada selam devrem. Haritada işaret var arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz ve orada bir hız tuzağı kuracağız. İnsanların kurallara uyup uymadığını denetleyeceğiz. Klasik. Şöyle ışıklardan geçerken ışıkları yakıyorsunuz ki nedir? Ceza yemiyorsunuz tabi. <laughs> Böyle. Gerçekten böyle bir şey var biliyor musunuz aslında? Trafik ışıklarından hani böyle ışıksız geçemiyorsunuz normalde kırmızıysa. Çünkü acil bir durumunuzun olması lazım. Gördüğünüz gibi bunu yaparak ne yapıyorsunuz? Yasalardaki boşluklardan faydalanıyorsunuz. Ha bakın mesela ceza yedim. Bir tane daha yedim. Şaka şaka. Plaka yok görüyorsunuz. Ceza yememiz mümkün değil. Ama görüyorsunuz bu araba sayesinde milyonlarca insan ceza yiyecek. Çünkü istedikleri kadar hızlı gitsinler, istedikleri kadar manyak gitsinler. Kimse bizden kaçamaz arkadaşlar. Arabaya bakar mısınız? Oğlum 300, oha 320, 350 falan görür mü lan? Yok artık. Turbosuz arkadaşlar, bak dikkatinizi çekerim. Dur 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 dur. Fena gidiyoruz. Bence 400'ü görürüz. Ne diyorsunuz?
Şu an bir kaza yapsak var ya acayip ölürüz. <laughs> Rahat 400 tamam. Daha fazla zorlamayalım değil mi? Mobese miydi lan o? El salladık artık neyse. Giren girdi. Görüyorsunuz arabanın içeriden kullanımı da bu. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Muazzam bir görüntü <clears throat> var. Yani şey olarak, kalite olarak, iç kalite olarak az öncekini görmediniz. Muazzam bir kalite var. Gerçekten harika bir araba. Ve bununla polis memuru olmak acayip keyifli. Düşünsenize, polis memurusunuz. Amiriniz bir gün geliyor ve size diyor ki: oğlum Yunus, bugün sen gideceksin ta şurada görev yapacaksın. Üzülüyorsunuz başta. Çünkü uzak bir yerde görev yapmak istemiyorsunuz. Haklısınız. Lakin sonra diyor ki McLaren P1'la yapacaksın. Sonra diyorsunuz ki vay arkadaş, ben o göreve canla başla giderim. Şu arabayı size verseler polis memuru olur muydunuz, olmaz mıydınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi şuraya place radar diyeceğiz. Burada arkadaşlar yasal sınır 160. Maalesef ki. Burası biraz <laughs> yüksek. Neden maalesef ki dedim? Çünkü 160'la giden çok fazla insan yok. Ve fazla ceza kesemiyoruz. Ama eminim birileri gelecektir. Yani inşallah. Oğlum çok boş ya. Gelmez herhalde. Dur arabayı kilitleyelim de. Boşa benzin. Aa ilginç, kilitleyemiyorum. Neden acaba? Polis arabası diye mi? Arkadaşlar sanırım araba sürekli aktif çalışmak zorunda. Polis arabası ya. Bunu normalde kilitleyebilmem lazım. Bende modu var. Ama şu an kilitleyemiyorum. O da bir garip. Şöyle çekelim. Heh. Araba burada dursun. Görmesinler. Hızlı giden birileri olursa çitlerin arkasından arabayı görmesi zorlaşsın. Ulan var ya, nasıl kurnazım ama değil mi? Ben polis memuru olsam fena ceza keserim. Yemin ediyorum. Baksanıza. Böyle ortada dikileceğime şu ağaçların arasına geçerim. Pusu atarım ve acayip ceza kitlerim. Aslında bunu neden yapmıyorum ki? Bununla ilgili bir yasa yok. Gerçi yok demek biraz acemice oldu. Olabilir. Var. Ha, o ne lan? Polis memuru. Selamlar Devrem. Hadi kolay gelsin. Ha bas bakayım. Üf ne gidiyorsun? Ay, 50 ile gidiyorsun oğlum, biraz bassana. Gerçi arabası kötü lan. Nasıl bastın adam değil mi? Şurada bir kadın var. Arabasını çekmiş gördüğünüz gibi. Tanıt mı yiyor lan, ne oradaki? Bir şeyler yiyor ama emin değilim. Bakalım şöyle biraz devreye gezelim. Ya en sıkıcı görevi bize verdiler arkadaşlar. Ya haritanın tam neresine gittik şuna baksanız oğlum ya. Burada ne olay çıkacak ki? Hay anasını satayım, ne gelebilir? Gel bakalım Ronaldo, bir yarışalım da aklını başından alayım senin. <laughs> Ezik, yetişemezsin bana. Ay yavrum ey, ne gidiyorum be? Of of, hiç olay yok ki anasını satayım ya. Sıkıldım valla. A? Lan yine polis arabasıymış ya. Oha! Lan! Vallahi kırmızı gördüm. Kırmızı gördüm devrem. <laughs> Çok mutluyum. Niye mutluyum hiçbir fikrim yok. Olay çıktı ya ondandır. Hey! Gördüm sizi. Suçlular! Kaçamazsınız. Nereye gitti lan onlar? İşte buradalar. Hey! Çek sağa çek. Silahımızı da çekelim. Hey! 34 Messi mi? Lan! Çek lan sağa. Messi! Şşt! Çek lan sağa.
Attention all units. Officers report a suspect resisting arrest on Senora Freeway.
Hey! Sen! İkiniz de çekin sağa. Gel lan böyle. Lan!
Respond code 3.
Lan çekin sağa. Çek! Çek diyorum. Ya polis! Allah! Aynasızlar! Arkadaşlar! Kaçmak çözüm değil. Teslim olmak çözüm. Lütfen sağa çekelim. Arkadaşlar bakın yine sizsiniz. Ronaldo Bey, Messi Bey. Çekin. Lan diğer arkada kaldı. Ronaldo Bey, bu sizsiniz galiba. Ulan bu arabayı zaten anca sen alırsın. Ronaldo, çek sağa. Ronaldo. Lan bak yine ya. Ronaldo Bey. 34 Ronaldo. Biz Yunus okulunda boşuna mı eğitim aldık lan? Uf, arabayı kilitledim oğlum. Ronaldo Bey. Ya hem sizinki çiziliyor hem benimki, sizinki benimkinden de pahalı. Ronaldo Bey, Allah'ım biz niye bu aksiyonu sürekli yaşıyoruz ya? Kardeşim kusura bakma, çatışma gibi bir şey oluyor ama. <laughs> Kimse ölmüyor, korkma. Ah. Ya helikopter isteyeceğim oğlum, kaybedeceğiz yoksa. Acil hava desteği.
We've got units requesting air support over Paleto Bay.
Hava desteği. Kara desteği. Kara bak yanlış anlaşılmasın, kar falan değil. <laughs> Lan Allah kahretmesin. Ronaldo Bey, sizin yüzünüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. Çek sağa. Durdurun arkadaşlar, durdurun. Yoluma geçmeyin aman diyeyim ha. Engel olmayın. Ronaldo Bey, yolun sonu. Ya oğlum ya, Fast and Furious mu bu? Orası bir dönüştü. <laughs> Ronaldo Bey, bunun hesabını çok ağır ödeyeceksiniz. Vallahi ödeyeceksiniz ha. McLaren oğlum çeksene sağa ya. Aa. Arkadaşlar daha hızlı arabası olan var mı diyeceğim de P1 lan, daha ne olacak? Ya Ronaldo Bey, bakın belanın... Aa, Messi Bey. Abo polisler, yanlayalım. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen çeker miyiz sağa?
Paleto Bay. Respond code 3.
Ronaldo Bey, Messi Bey'i de gaza getiriyorsunuz, bak o arkada gaza geldi. Ne güzel duruyordu, çekmiş sağa. Ronaldo Bey, bak her şeyin başı sizsiniz. Sonra ben yapmadım oh my god diye geziyorsunuz. Messi'yi tutun, Messi'yi tutun. Bunu söylemem komik oldu. Lan halı sahada Messi'yi kim tutabilir ki? <laughs> Ama siz burada tutun. Burayı halı saha gibi görmeyin. Arkadaşlar Lütfen. Bunu ilk söyleyen ben olamam ama Ronaldo'yu ve Messi'yi tutun. Arkadaşlar. Allah Allah, hava desteği çağırmadım iki tane oğlum. Ya bak bir de taktik yapıyor bak ya. Arkadaşım benim sirenler niye kapandı lan? Oğlum adam. Yunus. Ulan Yunus. Niye çıktın önüme? Arkadaşlar yaşıyor mu lan? Oo iyi yaşıyor tamam. Lan Ronaldo. Pekala. Bir sonraki aşama. Uuu. Çek sağa. Çek. Kal olduğun yerde. Çık. Çık arabadan. Çık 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 çık. Kaldır ellerini. Kaldır. Yat yere. Yat. Bir şey yapmadım. Sus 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 sus. Gel böyle gel. Aldım tamam. Tamam diğerini yakalayın. Messi'yi yakalayın. Koşun. Koş. Aferin oğlum Messi'ye git. Ronaldo Bey. Ben niye her zaman sizinle uğraşıyorum? Ha? Benimle uğraşmıyorsunuz. Memur Bey bakın açıklayabilirim. Masi azi. Lan sus artık sus. Yalan söyleyip durma ya. Otur. Oturun çökün. Bak buradan ayrılmıyorsunuz Ronaldo Bey. Bu ne? Şunu görüyorsunuz değil mi? Ne bunun adı? Night stick. Yok. Yanılıyorsunuz. Küskü. Bak uslu durmazsanız vallahi kamerada yok. Ulan Ronaldo'yu mu döveceğiz gerçi ya, milyon dolarlık adam. Ya bakın ben sizin futbolunuzu çok seviyorum. Harika bir oyuncusunuz. Hayranım size. Yapmayın ya, yarışmayın. Ya Mamur Bey biz geçimimizi buradan sağlıyoruz. Lan nasıl olabilir? Sen milyon dolarlık futbolcusun. Öyle düşünmeyin yani, yarışlarda iyi para getiriyor. Oh my God. Allah Allah delireceğim ya. Neyse kalın burada. Aldıracağım sizi ben. Messi Bey'in peşine düşmem lazım. Bir tek siz değilsiniz ki. Messi orada mı lan? Vallahi o da orada. Ya arkadaş. Messi'yi kıstırdılar galiba kedi iniği gibi. Baksanıza. Bir yere gidemedi. Messi Bey. Selamlar. Ya oğlum burayı niye çıkış olarak gösteriyorsun çıkış yoksa? Hay Allah kahretsin nerelere girdim lan? Amirim öğrenince çok kızacak. McLaren'ı sürdüğüm yerlere bakar mısınız? Arkadaşlar Messi'nin Aa yaya kaçıyor, arabayı bırakmış. Aslanım Yunus nasıl da kovalıyor. Messi Bey. Messi Bey düşenin dostu olmaz. Ronaldo Bey sattı. Her şeyi itiraf etti. Çekin sağa. Ulan sanki bir şey pazarlıyorlarmış gibi her şeyi itiraf etti ne? Arkadaşım bak. Polise mukavemiyet yapıyorsun şu an. Çeker misiniz sağa diyeceğim de ulan arabada değil ki. <laughs> Arkadaşım dur. Tut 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 tut. Tut Yunus tut. Arabadan inersem kaçar. Tut şunu tut. Yunus kardeşim atla üstüne. Ya illa ben mi yapayım abi ya? Messi Bey. Gel buraya gel. Polis. Yakalayın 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 Yunus Bey. Ellerinizden oldu geçmiş olsun. Ya gel buraya. Gel. Messi Bey. Suç bu yaptığınız. Şu an kanunları çiğniyorsunuz Messi Bey. Ulan hiç de umurunda değil ki. Messi. Dur diyorum sana. Messi.
Oğlum kondisyon kalmadı. Yunus da bitmiş. Arkadaşım bak gerçekten zorlanıyorum ama artık. Ya nereye gideceksin? Hayır, tren mi geçecek buradan? Aa, doj attı lan. <laughs> Allah aşkına tutun şunu. Messi Bey yapmayın. Yapmayın diyorum bak. Bu yolun sonu yol değil. Messi Bey. Ulan adam da vuramıyor ki. Aha yakaladı. Adam tutamadı. Ya nerede oğlum, stangan yok mu ya? Messi Bey. Bunu yapmak istemiyorum. Yunus kardeşim çekil. Yürü. İkisini de vurdum. <laughs> Kaldır ellerini. O nasıl oldu bilmiyorum. Kaldır. Kaldır. Kaldır ellerini. Kaldır. Özür dilerim kardeşim, kusura bakma. <laughs> Of, ne aksiyon çıktı ya. Ben alıyorum, tamam, sakin ol. Messi Bey, sizin yüzünüzden devremi vurdum. Devrem iyi misin? İyiyim devrem, bir daha olmasın. Olmaz. Ya ne yapıyorsunuz ya? He? Her Allah'ın günü ben sizinle mi uğraşacağım? Bizim büro sizin için mi çalışıyor Messi Bey? Var mı öyle bir şey?
Yok memur bey. Ama siz nereden çıktınız ya yine? Yunus Bey hep siz çıkıyorsunuz ama suç sizde.
He, suç bende. Suç işleyen size değil. Tabii canım, olur mu? Ben arabayı nereye bıraktım ya? Hah. Yürü yürü yürü. Arabaya geçeceğiz.
Oo, McLaren P1. Yarışalım mı komiserim?
He, yarışalım. Manyağa bak ya, polise bile teklif ediyor. Arkadaş, illegal sokak yarışı 2 yıldan başlıyor.
Vallahi bilmiyorum, biz iki ışık görünce başlıyoruz. Doğrudur.
Lan 2 ışık değil, 2 yıl. Cezası cezası. Gerçi para cezasına çevirip kurtuluyor bunlar ya. O da ayrı garip. Geç şöyle geç. Oturabilecek misin bilmiyorum. Messi. Vallahi yaramazlık yapıyorsun ya. Otur. Gel böyle. Gel. Oğlum. Oturmayacak mı ya? Oturtamayacağız galiba. Messi Bey. Şöyle geçer misiniz?
Ayıp olmasın ya memur bey. Ben şimdi binersem beni vurursanız.
Yok efendim, niye vurayım? Manyak mıyım ben?
Ne bileyim, öyle şeyler görüyoruz. Amerika'da polisin arabasına değdi diye vuruyorlar.
Yok ya öyle şeyler, Allah Allah, basının uydurması. Dur ben ellerinizi bir çözeyim de. Gel böyle. Gel. Allah aşkına yaramazlık yapmayın, binin arabaya, tamam mı? Yapmayın bunu. Heh, gel böyle.
Vay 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 vay, ne araba be.
Öyle öyle değil mi? Çok güzel. <clears throat> Bin lütfen, bin. Gidip Ronaldo'yu almamız lazım daha. Sen arabayı nerede ektin ya? Ben görmedim. Aa, birisi sürüyor lan senin arabayı. <laughs> Bizim polisler galiba, neyse. Götürsünler bakalım. Arkadaş bu neymiş ya? Ronaldo'yu bıraktığımız yer haritada görünüyor. Gidelim. Ronaldo'yu da alıp sizi merkeze götürelim. Aa, Ronaldo sürekli yer değiş...
Allah kolaylık versin abi. Daha zorları var, daha zorları. <laughs> Gidelim. Sana yer değiştirelim. Allah'ım. <laughs> Oluyor bazen öyle. Oyunun azizliği. Hah, geldik. Gel bakalım. Gelin Messi Bey. Şu kapıyı kapatalım. Buradan sonra size kelepçe vurmak zorundayım. Sakın şaşırmayın.
Ne kelepçesi ya? Ben uyumlu bir vatandaşım.
Yo değilsin. Yarım saat koşturdun. İllegal yarış yapıyor bir de uyumlu vatandaşım diyor. Sorma ya. Ben de mesela market arabasını alıyorum. Marketteki insanlarla yarış yapıyorum biliyor musun Messi? Hey Allah'ım yarabbim. Bayağı bildiğiniz trafiği birbirine kattınız.
Trafik yoktu ki. Bugün herkes şehirde değil.
Biliyorum. Olsun. Yine de trafiği tehlikeye attınız. Orada bazen çiftçiler falan geziyor. Ya traktörlerine vursanız?
Bir de biz hep yarış yapıyoruz.
Ha bir de suçlusun yani, itiraf ediyorsun. Ronaldo, seni ekiplerin getirdiğini duydum. Bak, bu da arkadaşın Messi. İkinizi aynı yere koysam bir şey olmaz lan. Gel bakayım şöyle gel. Lan ah, kapat şöyle. Kapat. Hah, oldu. Geç bakalım. Hayır. Aa, sen çözülüyor musun otomatik? Seni niye çözmediler? Ama ya ben birazcık direndim de tutuklamaya. Allah'ım, bunu duyduğuma niye şaşırmadım acaba?
Ronaldo. Şşş, ayva yedik baba.
Oh my god, ayva yedik baba. Ne lan ne? Sen yarışmak istedin asik.
Allah Allah, ne yapayım lan? Hain, benim kılığıma girmeseydin.
Lan girmedim zaten, ben sahtekar nasıl değilim. Hey hey hey, kes sesi kes. Burada tartışmaya mı geldik ya? Senin elini çözmeyeceğim Ronaldo. Kavga çıkartıyorsun belli ki. Size şimdi ne olacak biliyor musunuz? Geçen sefer sizi ben içeri aldım ve siz para cezasıyla kurtuldunuz. Lakin bu sefer aynısı olmayacak.
Nasıl yani? Aynısı olmayacak derken?
Şartlı tahliyeyi yaktığınız için ayvayı yediniz. Hapse gideceksiniz.
Ne?
Ney değil, zurna. Hadi oturun, bekleyin burada. Birazdan kantinden 2 tane zurna dürüm göndereceğim. Acıkmışsınızdır. Of of. Görüyorsunuz işte, mesaiyi nelerle harcıyoruz.
Ama güzel daha. Acayip keyif aldım oğlum. P1 ne gidiyor değil mi? Bugatti'ye falan taş çıkarttı lan. Arkadaş ben bu arabayı seviyorum ya. Gerçi sevsem bu kadar kötü durumda olmazdı. Gidip şunu tamir ettirelim arkadaşlar. Ve videonun da sonuna gelelim. Bir videonun daha gördüğünüz gibi sonuna gelmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınız. Sakin ya. İzlerken keyif almışsınızdır. Ben bugünkü kovalamacıdan acayip keyif aldım. Şayet siz de benim gibi keyif aldıysanız yapmanız gereken tek bir şey var. Videoyu beğenmek. Bunu yaparsanız daha fazla polis videosu görebilirsiniz. Lakin ondan önce yapmamız gereken bir şey daha var. Gördüğünüz gibi Ronaldo ve Messi tutuklandı. Şayet isterseniz onlara bir hapisten kaçma bölümü çekmek istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yani istiyorsanız bir daha gidelim ama <laughs> ben bir şey olacağını sanmıyorum.
Modifiye dediğiniz modifiye yaptım. Hatta modifiyelik bir şey bulamadım. Sırf clickbait olmasın diye bir plaka değiştirdim. Bu clickbait sayılır mı lan? Cık, sayılmaz değil mi? Yok. Sonuçta modifiye yaptım. Lakin bir değişiklik göremedim. Ha, iki tane uçan uçak dışında. Vallahi bilmiyorum. Bir daha basıyorum o zaman. Belki bir şeyler olur. Hadi bakalım. Bu arada araba acaba neden 1000'e falan çıkamıyor? Ben açıkçası bir 1000 bekliyordum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz M5'ler 600 beygir falan. Değil mi? En azından bir şöyle 1200, 1300 ne bileyim. Fazla olabilir ama yine de insan bekliyor ya. M5 ya. Ondan olabilir. Lakin yapmadı. Neyse. Sağlık olsun. Güzel manzara var değil mi ama? En azından keyif aldık oğlum manzaradan. Yalan yok şimdi. Lan. Siz de gördünüz mü? Ben bunu giderken fark etmedim. Gördünüz mü? Az öncekini. Oha. Lan.